Evet.
Aslında burada yani motivasyon dediniz. Maslow'un ihtiyaç hiyerarkisi var. İşte ona yaşamla ilgili ihtiyaçlar. Ondan sonra da artık kendi bu yaşamla olan ihtiyaçların ilerisi kendini iyice geliştirip başkalarına da yardımcı olma. Ama yine bunun içinde motivasyon var. Yani motivasyonsuz bir amaç olacak, arzu olacak ve eylem olacak. İşte bir amaç olacak ki arzu ve eylem birlikte olsun. Tabii şeye bakarsak hani biz her şeyi sanki bilinçli yapıyormuşuz gibi anlaşılmasın. Çünkü beynin çalışma sistemi genel olarak %90 bazı kişilerde, bazı kişiler %99 bilinç altındaki sistemlerle çalışıyor. Yani irade daha az etkili.
Hı hı.
Yani birisi kaygı duyuyorsa, o kaygısını engelleyemiyorsa, iradesiyle engelleyemediği bir kaygı o. O genel olarak bilinçaltından kaynaklanan bir sistemle çalıştığı için. Biz hangi kararımızı vereceğiz, hangi kararımızı vermeyeceğiz? Beyin bizden önce karar veriyor. Hangi şeyi konuşacağız, konuşmayacağız.
Hımm.
Onun için yetiştiğimiz çevredeki çevresel faktörler, %20, %30 civarında genlerimiz bu işe katkıda bulunuyor. Bizim nasıl bir birey olacağımızla ilgili. O bireyin huzurlu mu olacak, huzursuz mu olacağı yalnızca işte başarmasıyla olmuyor. Ya da işte Amy Whitney'de dışarıdan bir madde kullanıyor. Ya da işte ünlü komedyen depresyona giriyor diyelim. Ama orada bir takım beyindeki hem bilinçaltındaki sistemlerde değişiklik oluyor. Kişi kendisini iradesiyle değiştiremeyecek bir sistemin içine.
Yani dıştan bir sistem başarılı olmak da yetmiyor aslında orada ya da onu öyle görmüyor.
Yetmiyor. Evet.
Aslında başarı bir algı değil mi? Yani başarı bilişsel bir şey. Yani sonuçta başarılı olduğunu hissetmezsin genelde, düşünürsün. Yani bu bilişsel bir şey.
Ama bilişsel olsa bile başarı size ait değil. Sizin beyninize ve vücudunuzun çalışma sistemine ait esas olarak.
Elbette bir yani o algıyı oluşturan da süreç.
Yani esas aslında bilişsel değil, yine bilişsel olmayan sistemin içinde bilişsellik çok az. Öyle bir şey. Yani sizin her şey düzgün çalışacak, her şey düzgün oturmuş olacak. Onun üzerine sizin başarılı olma ya da huzurlu olmanız ortaya çıkıyor. Yoksa ben başarılı olacağım demekle evet sınava çalışıyorsun, başarılı oluyorsun ama ondan sonra iyi bir not almazsa ne olabiliyor? Çok kötü hissedebiliyor. Huzuru kaçıyor, uykusu kaçıyor, sınav stresi başlıyor, kaygıları başlıyor ve bunlar beyinde kayıtlanıyor. Kayıtlandığı zaman kişinin iradesiyle bunu değiştirmesi genel olarak mümkün olmuyor. Sonra da bunu değiştirmek için uğraşı içinde olması lazım.
Biliyorsun.
Yani orada
Peki bunu bir hedef olarak gördüğü için mi birey böyle olur sizce? Yoksa bir süreç olarak görsek başarı çünkü bir süreç yani bir hedef olarak direkt dıştan veya ulaşılması gereken bir hedef olarak gördüğümüzde.
ama işte bu şeye bakarsak, teorilere bakarsak birkaç şey var burada olay.
Birincisi bir yaşamın içinde olması gerekenler var. İşte gerekli olanlar. Mesela benim oksijen almam gerekli, değil mi?
<laughs> Evet, temel ihtiyaçlarımız tabii ki.
Yani herkesin temel ihtiyaçları var. Bu gerekli olanlar. Çevresel faktörlerde gerekli olanlar var. Bir okula gidiyorsunuz, eğitim alıyorsunuz. Gerekli diye çağ dışı bir eğitim verilebiliyor. Ama ne yapıyorsunuz? Gerekli diye o eğitimi alabiliyorsunuz. Yani o günkü günlük hayata uymayan bir eğitim verilse bile. Ama bu sizin ne yapıyor? Beyninizdeki nöronların gelişmesini, kayıtlarını bile değiştiriyor.
Değil mi?
Siz farkında olmadan. Ve ondan sonra da siz benim diye mücadele etmeye çalışıyorsunuz. Ama bir takım şeyler değişiyor sizin vücudunuzda ve beyninizde. Sizin isteminiz dışında işte o çevresel faktörlerle değişen bir şey var. Siz ne kadar kendiniz kendiniz olduğunu söyleseniz bile aslında siz kendiniz değilsiniz o an.
Aslında seçimsiz bir dünyada yaşıyoruz değil mi?
Evet.
Yani doğduğumuz aile, işte genetik yapımız, yaşadıklarımız aslında ne kadar seçimsiz bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
Peki ne seçimimiz bizim? Nasıl seçeceğiz bu seçimsiz dünyada?
İşte burada şöyle bir şey var. Yani beynin ve vücudun gelişmesinin ilk 6 senesinde ailelerin ne kadar iyi anlayıp bu süreçlerin önemli olduğunu, çocuklarını yalnızca işte şunla bununla onu aldım, bunu aldım, yok bu daha büyüğünü aldım, daha pahalısını aldım değil de o çocukların beyin ve vücut gelişimlerine katkı yapacak şekilde geliştirirlerse ebeveynlik olarak çok doğru bir şey yapmış olacaklar ve nöronların bağlantıları düzgün olmaya başlar. Nöronlar düzgün bağlanırsa zaten düzgün işlev çıkaracaklar.
Yani tabii ebeveyn tutumu
Yani orada o da önemli. Ve bu ilk 6 yaştaki beynin elektriksel akımları, nöronların birbirleriyle konuşması düzgün yapılanma olursa zaten bu kendiliğinden ortaya çıkıyor başarılar.
tabii. Yani yaşamın ilk 6 yılı çok önemli diyorsunuz.
Yani o zaman evet içsel motivasyonu doğuştan hani dediğimiz kısım herkesin içinde olan işte başaracağım, yapacağım, amacım bu, insanlığa hizmet edeceğim. Ki bizimki bu coğrafyada ailelerin çocuklarını yetiştirirken insanlığa hizmet edecek diye yetiştirmeleri çok ender bir şey. Çünkü niye? Bir kendisine hizmet edecek, ailenin kendi bireylerine hizmet edecek, anneye babaya bakacak, kardeşlerine bakacak, aile içindeki çekirdek aileye yardımcı olacak ama bütün dünyaya yardımcı olacağına inanma da yok. Yani öyle bir inanç da yok. Öyle bir inanç ekilmedi yani bu coğrafyada.
Evet.
Şimdi yeni yeni görülmeye başlanıyor işte bir takım
Daha bilinçli evet bazı ebeveynler.
olmaya başladı ama bunun sayısı az.
Evet, sizin aynı zamanda evet yani ilk yıllar önemli, anne babanın tutumu, içinde bulunduğumuz çevrenin bizim algılarımızda çok önemi olduğunu vurguladınız. Bence de bu her seferinde hatırlatılması gereken bir şey. Sizin anne baba okullarınız var. Yani anne babalara epeyce sesleniyorsunuz. Belki öğrenciler bizi izlemiyor, umarım izlemiyorlar, yattılar, uyudular <laughs> ama anne babalar izliyor olabilirler. Yarın sınava girecek çocuklar. Sınav Ve başarı birbiriyle çok eşleştirilen kelimeler. Yani akademik başarı diye bir kavram var sonuçta. Başarının bir tanımı da aslında akademik olarak başarılı olmak. Yani burada nasıl ele almaları gerekiyor anne babaların başarıyı veya bundan konuşurken başarı kelimesini kullanmaları mı gerekiyor? Yani akademik başarıyı nasıl tanımlanması gerekiyor ev ortamında, ev ikliminde?
Evet. İlk önce şöyle söyleyeyim. Mesela çocuklara ben soruyorum. Bir şey, ilk önce şöyle soruyordum. Bir şeyi başaramazsan ne hissedersin diye soruyordum. Çocuklar böyle düşünüyordu. Kötü diyordu çoğu. Kötü.
Kötü.
Kötü bir duygu değil.
<chuckles> Ama genelde kötü der insanlar ya da iyi derler, değil mi?
Böyle düşünüyorlar falan. Sonra şunu fark ettim. Çocuklar, daha küçük çocuklar başarı kavramını daha bilmiyor. Başarıyı, küçükten bahsediyorum. Dışarıdan başarıyı biz etiketliyoruz. Peki çocuklar ne biliyor? Çocuklar için yapabilme ve yapamama var.
Değil mi? Evet.
Yapabilme ya da yapamama var. Yapabildiğinde biz çocuğa diyoruz ki buna başarma deniliyor diyoruz. Halbuki aslında hiç böyle demesek çok güzel olur. Çocuk, bu neden önemli hiç dememek? Çünkü çocuk yani yapamadığı zaman, başarısız olarak algılandığı zaman kabulü başarıya bağlı olduğu için özgüveni düşebiliyor.
Hı hı. Hı.
Ama yapamamak, başarısızlık olarak kodlanmazsa çocuk ne diyor? Yapamadım ama bir sonraki denememde yapabilirim diyor. Kendileriyle ilgili olumsuz algı oluşturmuyorlar.
Hı.
Sadece yapabilmede kalsak, başarı kelimesini kullanmasak, aferin başardın kullanmasak çok iyi olacak. Şimdi akademik başarıya gelince ben Denizli'de Türkiye derecesi yapmış bir çocuğa şunu sordum ki çocukların çoğu bilmiyor. Bir, senin en güçlü yanın ne? Sen ne yaparken zaman su gibi akıyor?
Hı hı.
Bu güçlü yanını geliştirmek için ne yapıyorsun? Ve diğer insan hayatına nasıl dokunacaksın? İsterseniz test edin. Türkiye'de 100 öğrenciden lise öğrencisi Türkiye derecesi yapmış öğrencilerin, ki ben Türkiye Eğitim Vakfı bursiyeriyim.
Hı hı.
Türkiye Eğitim Vakfı'nda 6 yılda burs komisyonundaydım. Anket şeyleri ben yazıyordum. Yani ekip olarak yazıyorduk. Çoğunda önerdiğim sorular kullanılıyordu. Orada da şunu gördük. Çocuklar bunun cevabını bilmiyor.
Değil mi?
Şimdi düşünün, Boğaziçi'ne girmiş ama kendini tanımıyor.